Evet, şu anda fare yaşıyor. Kediyle fare oyun oynuyor. Mina, Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Evet, fare yaşıyor. Kedi fareyle resmen oyun oynuyor.
Oyunun gücü yetiyor ya.
Değişik bir fare. Evet, şu anda fare yaşıyor. Kediyle fare oyun oynuyor. Mina, Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Evet, fare yaşıyor. Kedi fareyle resmen oyun oynuyor.
Oyunun gücü yetiyor ya.
Değişik bir fare.